Ne yaptın abla?
Ah, dikkatim dağıldı bir anda.
Hadi o zaman hep beraber.
Kaydırdın mı ablacığım?
Boş ver, dert etme bacım.
Bir el atarız gider, yollarda sorun biter.
Trafik, trafik, trafik.
Bu renk olmadı sana, saçlarını açsana. Çok güzel oldun ama herkes tapacak sana.
İyi ki başa geldi bu, yoksa tanışamazdık.
Oturmaktan sıkılmıştım, iki el tavla atalım.
Trafikte hayat güzel, herkes yolunda gider. Bakın ne uyumluyuz, yollarda çok mutluyuz. Yollarda çok mutluyuz, yollarda çok mutluyuz.
Gerçek hayatta bunlar olmaz. Trafikte bunları size kimse yapmaz. Ama biz yaptık.